Herkese merhaba, ben Alp Gürsoy. S24 serisiyle birlikte gelen One UI 6.1 arayüzü bir takım yenilikler ve özelliklerle gelmişti. Ve artık One UI 6.1, S23, Z Flip 5 ve Z Fold 5 modellerine de ulaşmış durumda. Hatta bu yıl içerisinde S22, Z Flip 4 ve Z Fold 4 modellerine de geleceği bilgisi de paylaşıldı. İşte ben de bu videoda sizlere faydalı olduğunu düşündüğüm özelliklerden bazı tüyolar vereceğim. İlk olarak Circle to Search özelliğine bakalım. Bu özellik S24 serisi çıktığında üzerinde çok fazla durulmuştu ve ilk başta görsel aratma özelliğini de sürekli lanse etmişlerdi. Ben de ilk başta beğenmiş olsam da bana bu kadar üstünde durulacak bir özellikmiş gibi de gelmemişti. Ama aslında bu özelliği çok daha işlevsel şekillerde de kullanabiliyorsunuz. Örneğin herhangi bir fotoğraf ya da video içerisindeyken Circle to Search özelliğini aktifleştirebilir ve görseldeki metni çerçeveleyerek bu metni doğrudan kopyalayabilirsiniz. Ayrıca aynı ekrandan direkt çeviri de yapabiliyorsunuz. Bu özellik videolardan çalışırken de çok işinize yarayabilir. Ayrıca Instagram ve benzeri bazı uygulamalarda tıklanamaz linklere illa denk gelmişsinizdir. İşte böyle durumlarda da artık Circle to Search özelliğini kullanarak bu linkleri bir yere yazma zahmetine girmeden doğrudan linkin etrafını çevreleyerek hızlı bir şekilde erişebiliyorsunuz. Bu nedenle bir sonraki sefer Circle to Search özelliğini kullanmak istediğinizde sadece bir ürün satın almak ya da o ürün hakkındaki bilgi edinmekten ziyade bahsettiğim türde işlerinizi de kolaylaştıracak bir şekilde kullanabilirsiniz. Sözlü çevirmen özelliği var. Bunu açtığınızda yabancı dilde konuşan birisiyle karşılıklı olarak bu çevirmen özelliğini kullanıp rahatlıkça iletişime girebiliyorsunuz. Bu özelliğe direkt araçlar menüsünden ulaşabilmek de çok başarılı olmuş. Bu özellik daha önceki videolarımda bahsettiğim gibi şimdilik Türkçeyi desteklemiyor. Ancak bu sene içerisinde Türkçe dil paketi geldiğinde bu özelliği rahatlıkla kullanabilirsiniz. Eğer iPhone'dan One UI 6.1 kullanan bir Samsung telefona geçtiyseniz sevdiğiniz bir özelliği bu telefonlara getirebiliyorsunuz. iPhone'larda bildiğiniz üzere ekranın en sağ tarafından aşağı kaydırma hareketinde araçlar menüsünü açabilir. Diğer taraftan kaydırdığınızda ise bildirim panelini açabilirsiniz. Samsung'larda ise normalde ekran tepesinden bir kere aşağı kaydırma hareketi yaptığınızda bildirim paneli, bir kere daha kaydırdığınızda ise araçlar paneli açılır. İşte eğer iPhone'daki stili seviyorsanız Samsung telefonunuza bu özelliği getirebilirsiniz. Bunu ayarlamak için şuradaki menüyü açıyorsunuz. Sonra şuradaki kaleme basın ve hızlı ayarlara anında erişine basın. Bu ayarı açtığınızda ise artık aynı iPhone'lardaki gibi telefonunuzu kullanabilirsiniz. Telefonun ekran parlaklığını normalde buradan ayarlayabiliyorsunuz ama buradaki adaptif parlaklık özelliği açıkken parlaklığı maksimuma getirseniz bile telefonun en parlak hali olmuyor. Eğer daha fazla parlaklık isterseniz adaptif parlaklık özelliğini kapatıp buradan ekstra parlaklığı açarak telefonun ekranını normalde kullandığınızdan daha parlak olacak şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Ama bu özellik yine de sizin telefonu güneş altındayken kullandığınızdaki parlaklık kadar aydınlık olmuyor.
Ama ekstra parlaklık isteyenler için böyle bir seçeneğiniz de mevcut. One UI 6.1 ile birlikte Samsung internet tarayıcısına da güzel bir takım özellikler geldi. Ama burada AI özelliklerinden bahsetmeyeceğim. Asıl bahsetmek istediğim özellik izlediğiniz videoları telefonda arka plana attığınızda seslerini dinleyebilmenize yarıyor. Bunu kullanmak için de Samsung tarayıcısı için de şuradaki ayarlar kısmına gidiyoruz. Buradan da kullanışlı özelliklere giriyoruz. Bu kısımdan da arka planda oynatma özelliğine basıp açık olarak ayarlarsanız artık herhangi bir video oynatan sitede bu özelliği kullanabilirsiniz. Hatta normalde bu özellik YouTube Premium abonelerine sunulan bir özelliktir. Ama Samsung'a gelmiş olan bu özellik sayesinde YouTube Premium abonesi olmasanız bile artık bunu bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Galeri uygulamasına baktığımızda bu kısımda herhangi bir fotoğraftaki birini ya da objeyi ekranda parmağınızı basılı tuttuğunuzda fotoğraftan kopartabiliyorsunuz. Hatta bu parçayı sonradan sürükleyip bir başka fotoğraf üzerine bırakabilir ve burada da bir kompozisyon oluşturabilirsiniz. Ya da bu kopardığınız parçayı kolayca sticker'a çevirebilir ve bu sticker'ı da klavyenizden sonra da kullanabilirsiniz. Ayrıca tabii ki de AI özelliğini kullanarak burada bir fotoğrafta istediğiniz bir yeri silebilir ve sildiğiniz yeri yapay zekanın bambaşka bir yere çevirmesi şeklinde de ayarlayabilirsiniz. Tabii bu kısım her zaman iyi çalışmıyor ama çalıştığı zaman güzel sonuçlar alabiliyorsunuz. Bir güzel özellik, normalde eğer bir fotoğrafta ya da resimde çok küçük bir alanı keserek yakınlaştırma yaptığınızda bildiğiniz üzere bu tarz fotoğrafların çözünürlükleri oldukça düşük ve kalitesiz bir hale geliyor. Ama One UI 6.1 ile gelmiş olan çözünürlük yükseltme özelliği sayesinde siz bu işlemi yaptıktan sonra galeri uygulaması size şöyle bir seçenek sunuyor. Burada çözünürlüğü yükselt dediğinizde ise yapay zeka sizin kırpmış olduğunuz görselin çözünürlüğüne yükseltme uyguluyor. Bu arada bu özelliğin çalışması için kırptığınız fotoğrafın 1 megapikselin altına düşmüş olması gerekiyor. Aksi takdirde bunu çalıştıramıyorsunuz. Galeri uygulaması içerisinde fotoğraflarınız için AI'ın düzeltme önerilerini kullanabiliyorsunuz. Örneğin bir fotoğrafa bakarken yukarı kaydırma hareketi yaparsanız şu kısımda o fotoğraflar ile yapabileceğiniz düzenleme tavsiyeleri çıkıyor. Bu tavsiyeler içinde gölge silme ve yansıma silme gibi özellikleri kullanabilirsiniz. Hatta manzara fotoğraflarında 24 saat zaman atlama animasyon yapma özelliği de var. Eğer bunu kullanırsanız fotoğrafı bir videoya çeviriyor ve fotoğrafın renkleriyle oynayarak videoda gündüzden geceye dönüşen bir döngü oluşturuyor. Yerine göre de güzel sonuçlar alabiliyorsunuz. Ayrıca artık portre modu ile çektiğiniz fotoğrafların portre efekti ve şiddetini ayarlamak, fokus noktasını değiştirmek gibi özellikleri de aynı bu anlattığım kısımdan yapabiliyorsunuz. Portre modu ile çekilmiş olan fotoğraflarda parmağınız ile yukarı kaydırma hareketi yaparsanız burada portre efekti tuşu çıkıyor. Buna bastıktan sonra efekt ayarlarını yapabilirsiniz. S24 Ultra uzun kullanım videosunda bu özellikten bahsetmiştim. Portre modu ile çekilmiş fotoğrafların düzenlemesinin burada olmasının birazcık yanlış bir seçim olduğunu, Ve hatta bundan dolayı da kullanmayı bilmeyenler olabileceğinden de bahsetmiştim. Ve hakikaten bilmeyenler olduğunu da yorumlar kısmında gördüm. Ama eğer siz de bunu bilmiyorduysanız artık portre moduyla çektiğiniz fotoğrafları kolaylıkla düzenleyebilirsiniz. Bu arada izlemediyseniz tüm S24 modellerinin ayrı ayrı detaylı incelemeleri kanalda mevcut. Merak edenler için link bırakıyor olacağım. Hazır S24 serisinden bahsetmişken hatırlarsanız telefonlar piyasaya sürüldüğünde herhangi bir videoyu yavaş çekime çevirebilme özelliğini de tanıtmışlardı. Ben de bu özelliğin S24'lere özel olduğunu zannediyordum. Meğersem bu One UI 6.1'in özelliğiymiş. Bu sayede artık One UI 6.1'e sahip tüm cihazlar bu özelliği kullanabiliyor. Kullanımı için ister kendi çektiğiniz bir videoyu, ister telefonunuza indirdiğiniz herhangi bir video oynatırken ekrana basılı tutmanız gerekiyor. Yavaş çekimde izlemek istediğiniz süre boyunca basılı tutmaya devam ediyorsunuz. Bunun ardından video düzenleme moduna geçiyorsunuz. Burada yavaşlattığınız kısımları görebilir, dokunarak yavaşlık derecesini seçebilir ve işleminizi tamamlayabilirsiniz. Galeri uygulaması içerisinde fotoğraflar ve videoları HDR modunda görüntüleme özelliği geldi. Bu özellik sayesinde çekmiş olduğunuz fotoğrafları ve HDR 10+ videoları galeride görüntülerken HDR modunda canlı ve parlak bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Ama bu parlaklık gözünüzü rahatsız ediyor ve hoşunuza gitmiyorsa bunu galeri uygulaması ayarları içerisinden kapatabilirsiniz. Galeri uygulaması içerisinden şuradaki kısma tıklayıp buradan da ayarlara basıyorsunuz. Oradan da Süper HDR özelliğini kapata basarsanız artık galeri uygulaması eskisi gibi çalışıyor. Bu arada bu özellik gördüğüm kadarıyla şimdilik S24 serisinde var. S23 modelinde bu özelliği göremedim. Şimdi bu kadar galeri ve görsel üstüne konuştuktan sonra sizlerle paylaşabileceğim çok güzel bir bonus uygulama var. Samsung'un görsel ve video iyileştirme için yapmış olduğu yeni bir uygulama bulunuyor. Bunun sayesinde fotoğraf ve videolara birçok düzeltme yapabiliyorsunuz. Örneğin televizyondan veya bir monitörden çektiğiniz fotoğraflarda genelde monitör kaynaklı bir takım çizgiler oluşabiliyor. İşte bu uygulama ile bu çizgileri yok edebiliyorsunuz. Ya da hafif bulanık çıkmış fotoğraflardaki bulanıklıkları kaldırabilir ve ek daha birçok efekti ve ayarı bu uygulama içerisinden yapabilirsiniz. Uygulamayı indirmek için Galaxy Store'a girip Galaxy Enhance X uygulamasını çekip bu özelliklerin tümünü ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. One UI 6.1 ile kilit ekranında daha fazla kişiselleştirme yapabiliyorsunuz. Hatta bu kısım artık oldukça iPhone'lardaki kişiselleştirmeye benzer bir hale gelmiş. Kilit ekranına basılı tutup ayarlama menüsüne hızlıca erişebiliyorsunuz. Buradan da kilit ekranına bir fotoğraf koyup üstüne efektler ekleyebiliyorsunuz. Hatta bu fotoğrafa bir çerçevede seçebiliyor ve burada çerçeve dışına taşma efekti de kullanabiliyorsunuz. Bunlara ek olarak saatin fontunu istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Hatta dışarıdan bir font yükleyip bambaşka tasarımlara da gidebilirsiniz. Saatin alt tarafındaki kısma bastığınızda ise buraya işinize yarayabilecek widgetları da ayarlayabiliyorsunuz. Eskiye göre çok daha fazla kişiselleştirme seçeneği olması güzel olmuş.
Telefon görüşmeleri için mikrofon odağı özelliği mevcut. Eğer telefon görüşmesi yaparken çevreniz çok gürültülüyse bu özelliği aktif hale getirerek yapay zekanın sesinizi karşı tarafa daha net iletebilmesi için ayarlayabilirsiniz. Bu özelliği açmak isterseniz telefon görüşmeleri sırasında bildirim panelini aşağı çekin ve burada mikrofon odağı özelliğini etkinleştirin. Bu sayede artık telefon görüşmelerinizi daha temiz bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Bir kullanışlı özellik, eğer telefonunuzu kaydırma hareketleriyle kullanıyorsanız, ki bu bazen uygulamalar içerisinde sorunlara yol açabiliyor. Yani örneğin bir fotoğrafı yeniden boyutlandırmak isterken yanlışlıkla geri hareketi yapmanıza neden olabiliyor. Bu tür sorunları gidermek için navigasyon çubuğu ayarlarına gidip daha fazla seçenek kısmından hareket hassasiyetini düşürürseniz deneyiminizi daha iyileştirebilirsiniz. Ayrıca S Pen destekli bir Galaxy modeli kullanıyorsanız S Pen ile çizim yaparken veya yazı yazarken yanlışlıkla uygulamadan çıkmanızı önlemek için S Pen kullanırken navigasyon hareketlerini devre dışı bırakma özelliğini etkinleştirebilirsiniz. Telefonunuzu parmak ile kullanırken bahsettiğim ayar sizin için yeterli de olmayabilir. Eğer daha hassas ayar yapmak veya alternatif navigasyon hareketlerini denemek istiyorsanız Galaxy Store üzerinden Good Lock uygulamasını indirip oradan da Navstar'ı yükleyebilirsiniz. Navstar'da geri gitme hareketinin hassasiyetini çok daha detaylı bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca Navstar içerisinde Enable Extra Gesture Settings özelliğini aktif ettikten sonra telefondaki ayarlar menüsünden kaydırma hareketleri ayarlarına giderseniz burada eski tip navigasyon hareketleri seçeneğinin geldiğini göreceksiniz. Bu modda telefonu kullanmak istediğinizde ekranın alt kısmını kullanarak yapıyorsunuz. Ekranın sağını ve solunu kullanmıyorsunuz. Alt ortadan kaydırma hareketi uygulamadan çıkmanıza ve ana menüye dönmenize yarıyor. Soldan yukarı kaydırma hareketi arka planda çalışan uygulamaları gösterirken sağdan yukarı kaydırma hareketi de bir uygulamanın içerisinde geri gitmenizi sağlıyor. Eğer bu yöntem size daha uygun geliyorsa Navstar sayesinde bu modu kullanabilirsiniz. Bu arada Good Lock uygulaması başlı başına birçok Galaxy cihazları yeni özellikler veya mevcut özellikleri geliştirmenize yarayan kapsamlı bir uygulama. Eğer bunu ilk defa duyduysanız Good Lock uygulamasının en iyi özelliklerini kapsayan detaylı bir videom kanalda var. Onun linkini de buraya bırakacağım. Eğer uygulamayı kullanmadıysanız kesinlikle kullanmanızı ve videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Bir de son olarak One UI 6.1'e özel olmayan ama benim uzun zamandır hangi Samsung telefonu kullanırsam kullanayım ilk açtığım özelliklerinden birinden bahsetmek istiyorum. Eğer bilmiyorsanız Samsung telefonlarının birçoğunda spam telefon koruması bulunuyor. Bu özelliği aktif hale getirdiğinizde spam olarak raporlanmış ve bilinmiş numaraları otomatik olarak bloklayabiliyorsunuz. Ayrıca bu telefonlardan gelen aramalarda ekranda spam veya şüpheli numara, olası dolandırıcı gibi bilgilendirici bir takım mesajlar da oluyor. Bu sayede Samsung telefon kullanırken spam aramalardan %99 oranda kurtulmuş oluyorum. Bunu açmak için telefon uygulamasına girip buradan da ayarlara, oradan da arayan kimliği ve spam koruması özelliğini açabiliyorsunuz. Bunun içinden de bahsettiğim gibi direkt Engelleme ya da bilgilendirmeli arama modunda da seçebiliyorsunuz. Bu arada One UI 6.1 ile gelmiş olan tüm AI özelliklerini de merak ediyorsanız bu özellikleri detaylıca anlatmış olduğum S24 Ultra inceleme videomu da izlemenizi tavsiye ederim. Evet, bu bölümde One UI 6.1 ile gelmiş olan faydalı olduğunu düşündüğüm özellikler bunlardı. Yine sizin merak ettiğiniz başka özellikler ya da tavsiye etmek istediğiniz özellikler varsa bunları yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. O halde bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.